Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımdan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber şöyle çok güzel fırında patlıcan sarması hazırlayacağız. Bu yemeği de bu güzel tarifi sizlerle paylaşmak için videomun karşısına geçtim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yemeğimizi yapmaya başlayalım. Şöyle altı tane arkadaşlar e, patlıcanım var. Kabuklarını soymadan şöyle kafa kısmını kesiyoruz ve elimizde ince ince şu şekil hemen sizlere göstereyim. Bakın şöyle ince ince uzunlamasına keseceğiz. Ee, şöyle gördüğünüz gibi elimin önüne bir de bol bir su aldım, soğuk su. Böyle kestiğimiz patlıcanlarımızı suyun içine atacağız. İçine de hemen hatta bir tatlı kaşığı tuzumuzu da atalım ki şöyle patlıcanlarımızı bir on beş yirmi dakika e, tuzlu suda bekletelim. Acı suyu çıksın. Evet, hatta şöyle bir iki tatlı kaşığı attım. En sonda üzerine kapak koyacağım. Dediğim gibi şöyle biraz tuzlu suda bekletelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı on beş yirmi dakika tuzlu suda beklettikten sonra güzelce götürdüm lavaboda suyunu süzdüm. Üzerine bir iki su bırakıp şöyle bir patlıcanımızın e, kara suyu çıkana kadar da yıkadım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İlk önce patlıcanımızın şöyle bir peçeteyle kurutacağız. E, daha sonra da tepsimize yağlı kağıt serip patlıcanları tepsimizde kızartacağız. Üzerlerine tabii ki fırçayla yağ süreceğiz. Hadi bakalım, şimdi ben bir şöyle yanıma e, peçete aldım ve peçeteyle şöyle fazla sularını alalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen peçetenin arasında şöyle fazla suyunu alıyoruz.
Temiz bir bez varsa temiz bir bezin arasında da e, patlıcanınızın suyunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben hamurlarıma sardığım için e, şöyle güzel istediğim gibi bez kalmadı. Ben de şöyle hemen peçeteyle patlıcanlarımızın suyunu alıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kasenin içerisine bir çay bardağından böyle bir parmak eksik sıvı yağ, e, yarım çay kaşığı tuzumu ekledim. Şöyle bir karıştıralım. E, güzelce fırçamızla patlıcanlarımızın üzerini bu tuzlu yağımızı hemen süreceğiz. Az gelirse çok gelirse artık ona göre yağımızı yine yemeklerde değerlendiririz. Şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlarımızın şöyle tek tek dizerken de hemen elimizle fırçayla şöyle yağını da sürelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamam, şöyle ben bak arada bakıyorum bazen e, benim telefonum odaklamıyor. Şöyle yani üst üste hafif gelecek şekilde de dizebilirsiniz. Fırınımı da açtım ısınması için. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bütün patlıcanlarımı aynı tepsinin içine dizdim. Benim zamanım olmadığı için hepsini böyle bir tepside arkadaşlar pişireceğim. Eğer sizlerin zamanı varsa böyle azar azar iki tepsiye de e, patlıcanlarınızı bölebilirsiniz. Şöyle içindeki yağımızı da tekrardan fırçayla e, sürelim. Önden de fırınımı güzelce açtım, kızdırdım ki patlıcanlarımız içinde sulanmasın. Direkt hemen e, kızarmaya başlasın. Şöyle bütün kasedeki yağımızı da her tarafına sürdük. Şimdi fırına gönderelim. O arada fırında patlıcanlarımız pişerken biz de şöyle kıymalı güzel bir iç harcı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı fırınımıza gönderdik. Şimdi biz iç harcını hazırlıyoruz. Şöyle hemen tabağımda dört yüzden dört yüz gramdan biraz fazla e, buzluğumda çıkardım. Sizler için tarttım. dört, dört yüz on gram kadar e, kıymamız var. E, arkadaşlar orta yağlı kıyma kullanıyoruz. Hemen üzerine şöyle bir tane büyük boy soğanımı rendeledim. Suyunu sıktım. Suyunu koymayalım. Şöyle soğanımızı ekliyoruz. üç diş iri böyle sarımsağım vardı. Sarımsağımı rendeledim. Şöyle bir tane yumurtamız var.
Evet. Çay bardağını tam doldurmadım. Şunu biraz ekleyeceğim arkadaşlar. Az gelirse yani hepsini birden eklemeyeceğim. Şöyle altında biraz bıraktım. Eğer gözüm az gelirse tekrardan ilave yapacağım. Bu da bayat ekmeğimiz. Burada da baharatlarımız var. Hemen sayayım sizler için. E, dolu dolu bir buçuk tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı dolusu karışık baharat, bir tatlı kaşığı acı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekiğimiz var. bir buçuk tatlı kaşığına yakında tuzumuzu da ilave ediyoruz. Evet, şöyle güzelce bir kıymalı iç harcımızı yoğuralım. Evet, şu kalan bayat ekmeğimizi de ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bayat ekmeğimizde bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde bayat ekmeğimi de ekledim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kıymalı iç harcımızı çok güzel bir şekilde yoğurdum. Sadece bir tutam e, maydanoz doğrayacaktım. Onu unutmuşum. E, biraz sonra onu da eklemeyi düşünüyorum. Yani sizler de maydanoz eklerseniz güzel olur. Ben de şöyle bir tutam e, ekleyeceğim doğradıktan sonra. Hemen şöyle bir fırındaki patlıcanımızı da kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi patlıcanımızı bir miktar fırında pişirdim. Artık çıkarıp sarmaya başlayalım. Şöyle kenara alıyoruz. Gördüğünüz gibi içine e, maydanoz doğramadım arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir yoruldum. Bugün bu yemeğimle birlikte üçüncü videomu çektim. Yani sizler yine maydanozunuzu doğrayın. Benim gibi üşengeçlik yapmayın. Ben bayağı bir yoruldum. Evet, şimdi şöyle hemen Bir, birkaç tane sizlerle beraber sarmaya başlayalım. Diğerlerinde videomu durdurduktan sonra bu şekilde saracağım arkadaşlar. Şöyle elimin önüne biraz patlıcanımızı alalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok kızarmadı. Sadece yumuşadı arkadaşlar. Yani sarılsın diye fazla e, kızartmanıza gerek yok. Zaten biraz sonra tekrardan fırına e, göndereceğiz. Şöyle bir elimin önüne bayağı bir getirdim. Gerçekten çok güzel bir e, yemek. Mutlaka deneyin. Özellikle böyle evde e, misafirlerinize çok güzel olur arkadaşlar. Hemen şöyle elimle alacağım. Bir taraftan da su koydum ocağa. E, yanına pilav yapacağım. Bayağı bir yoruldum yani anlayacağınız. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Yani elinizden geldiği kadar çok e, aşırı aşırı da koymayın. Yani dolu dolu. Çok yavan da olmasın. Kafanıza göre içini bu şekil hazırlayın.
Evet, hatta şöyle bir tanesini sizlerle beraber saralım. Evet, şöyle yanıma şimdi tepsi getireceğim arkadaşlar. Böyle yaptıklarımı tepsinin içine hemen koyacağım. Şimdi bir oyalanmadan şunu da sarayım sizlere. Evet, bakın şöyle içine yaydıktan sonra da kıvırıyoruz. Evet, ben bu şekil hepsini yapacağım. Daha sonra da güzelce fırınımız, fırın tepsimize dizeceğiz. Üzerine de şimdi suyumu koydum. Salçalı şöyle bir sos hazırlayacağız. Sıcak sudan yapalım ki çabuk yemeğimiz pişsin. Hani benim gibi aceleniz varsa sıcak sudan yapın. Aceleniz yoksa normal soğuk suyla da salçalı sosunuzu yapabilirsiniz. Ama benim tam bir e, tam yemek saati geldiği için e, sıcak sudan yapacağım arkadaşlar. Şöyle şunu da saracağım ve videomu artık durdurup hepsini aynen bu şekil yapacağız. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bütün patlıcanlarımı sardım. Şöyle biraz da önünde köftemin, e, köftem daha doğrusu arttı. İyi oldu. Bunu da yarın Bilal'e ekmek arası yaparım okuldan gelince. E, sizlere yine açıklamalar kısmı biraz daha eksik yazacağım. E, benim kullandığım patlıcanlarım bir kiloya yakındı. Yani çok az bir eksikliği vardı. E, dört yüz gramdan biraz fazla kıyma kullandık. Eğer artmasını istiyorsanız zaten köfte biliyorsunuz hemen elinize geçer. Ama diyorsanız ki Songül artmasın, o yüzden böyle üç yüz gram kadar da köfteyle yani kıymayla yapabilirsiniz. Bunu da göstermeden geçemeyeceğim. Evet, şimdi e, patlıcanlarımızı tepsimize dizeceğiz. Şöyle kare bir tepsi getirdim yanıma borcam. E, domateslerimiz var. Ocakta suyum kaynıyor. Sosu için şöyle iki tane de patatesimi getirdim. Hadi bakalım şimdi güzelce bir hepsini şöyle tepsimize döşeyelim.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hepsini tepsime dizdim. Aralarına domates, kenarlarına da patates koydum. Şöyle kasenin içerisine bir yemek kaşığı karışık domates, biber salçam var. Yarım tatlı kaşığına yakın tuz ilave ettim. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Ee, çok az da şöyle kekik koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle ocaktaki kaynayan suyumuzdan bir su bardağına yakın şöyle suyumuzu bir ekleyelim. Şöyle güzelce bir salçamız içinde dağılana kadar şöyle çırpıcımızla karıştıracağız. Ondan sonra e, yemeğimizin üzerine döküp fırınımıza göndereceğiz. Yine fırınımı da açtım ki hemen çabucak yemeğimiz pişsin. Üzerini kapatmayacağım. Böyle direkt üstü açık bir şekilde e, patlıcan sarmamızı fırınımızda pişireceğiz. Evet, şu alt, altında kalan hemen suyu da ilave ettim. Toplamda bir su bardağı sıcak suyumuzu ekledik. Sosumuzu yaptık. Evet, çok az bir su çalkalayacağım. Altında salçamız e, kalmasın. Benim salçam bayağı bir katı. Yani bunu da ziyan etmeyelim. Evet, patlıcan sarmamızı hazırladık. Şimdi fırınımıza artık gönderebiliriz. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel oldu. Suyunu çekene kadar pişirelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğimizi fırından çıkardım. Şöyle yanına da güzel bir sunum tabağı hazırladım. Biraz önce yorulduğum için içine maydanoz koymamıştım. En azından şöyle görsellik adına şöyle üzerine birazcık maydanozumuzu da serpelim. Aslında şöyle bir beş dakikada e, pişseydi güzel olurdu ama hepsi çok aç ve beni bekliyor. E, çocuklar olsun, eşim olsun. O yüzden yani beş dakikada pişseydi iyi olacaktı. Evet, şöyle maydanozumuzdan da serptik.
Evet, aslında şöyle güzel bir e, pilav yaptım. Gördüğünüz gibi pilavım da çok güzel tane tane olduğu için şöyle e, kendi kendine tabakta dökülmeye başladı. Şöyle yakınlaştırayım. E, pilavım da çok güzel oldu ama bir tarafı tabii ki e, döküldü arkadaşlar. Yani kalıptan döküldü. Evet, şimdi yaptığımız yemeğimizi de şöyle bir hemen pilavımızın yanına koyalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bugün de sizlerle beraber mutfağımızda çok güzel patlıcan sarması hazırladık. Yemeğimiz muhteşem oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Eğer ki beğenirseniz, yaparsanız da mutlaka yorumlar kısmına da yazarsanız ben de mutlu olurum arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum hepinizden. Abone olursanız, beğeni atarsanız, ufak bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.